Bir abd-i Habeş dehre olur baht ile sultan. Dahhâk eden mülkünü bir gâve perişan. İkbâline idbârına bel bağlama dehrin. Bir dâirede devredemez çenber-i devrân. Zalim yine bir zulme giriftar olur ahir. Elbette olur ev yıkanın hanesi viran. Ekser görülür çünkü ceza cinsi amelden. Encamda inenden olur rahne-i suhan. Tezkir olur ile Haccâc ile Cengiz. Tebcil edilir Nuşirvan ile Süleyman. Kâbil midir elfaz ile tağyir-i hakikat? Mümkün mü ki tefrik oluna küfr ile iman? Bir hak'tan inşa olunur deyr ile mescid. Birdir nazar-ı Hak'ta mecûs ile müselman. Her derdin olur çaresi, her inleyen ölmez. Her mihnete bir ahir olur, her gama pâyân. Geh çak olur dâmen-i pâkîze-i ismet. Ey iffet eder âdem-i ârâyiş-i zindân. Sabret siteme ister isen hüsn-i mükâfat. Fikreyle ne zulm eylediler Yûsuf'a ihvân. Zalimlere bir gün dedirir kudret-i Mevlâ. Tallahi lekad âsereka Allâhu aleynâ.